Okşan Hanım, tabloları hazırlayabildiniz mi?
Tablolar az kaldı.
Bana da bir PowerPoint sunum hazırlayacaktınız Okşan Hanım.
Hemen hazır oluyor. Hemen hallediyorum. İsmoş hala hazır değil mi? Adamlar verdikleri işi soruyor ya.
Okşan Hanım dur da o kadar kolay mı sanıyorsun? Canım çıkıyor ya buraya. He, bir dakika şimdi. Yasemin Hanım.
Ay, yine ne var İsmail Bey? Ben hasta yatıyorum. Siz dün geceden beri bin kere aradınız ama.
Çok önemli olmazsa aramazdım Yasemin Hanım. Ne yapayım? Anlamayırım bu veletten de. Şimdi bak bu en son yeni slaytları sunuma nasıl ekleydim?
Araçlar menüsüne girin İsmail Bey, oradan.
Tamam Yasemin Hanım, tamam yapayım. Sağ olasın. Uf, ula patron muyuz neyiz belli değil de. Boşuna dememişler. Sekretere 9 metre 15 santimden fazla yanaşırsan kendi işini kendin yaparsın ne?
Haluk Bey, İsmail Bey odasında mı?
Kızım senin ne işin var burada? Sen hani hastaydın, gidip evine yatsana.
Yatamıyorum ki Haluk Bey. Zaten hastayım, bir de üstüne ruh hastası olacağım.
Niye, ne oldu ki?
Sizin verdiğiniz işleri İsmail Bey telefonda bana yaptırmaya çalışıyor. Bari geleyim burada yapayım dedim, dönüp istirahat ederim yani.
Uy, Yasemin Hanım, senin burada ne işin var da?
Ay bravo İsmail Bey, Oscar'ı size verselerdi keşke.
Niye ki?
Ay işte o işleri yapmaya geldim, getir ver.
Yasemin Hanım, boşa zahmet etmiyorsun da Okşan Hanım yaptı onu.
Delireceğim ya.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.